Emeklilikte yaşa takılanların sorunu yıl sonuna kadar çözülecek gibi duruyor. Bakan Vedat Bilgin'in açıklamasına göre kurulan komisyon formüller üzerinde çalışmaya başladı. Peki masada hangi seçenekler var? İşte ayrıntılar.
8262 primim oldu. 25 yılımda doldu. Ama bu yasadan dolayı toplamda 13 yıl yaşa takıldım.
Emeklilikte yaşa takılanların gözü hükümette. Sorunun çözümü için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda komisyon kuruldu.
Tabii alternatif maliyetleri, alternatif çözüm önerilerini, politikaları oluşturmaya çalışıyoruz.
Bakanımıza inanmak istiyoruz. Gerçekten olumlu bir adım attı. Kurulları toplamak istiyor ama bu toplantının içerisinde EYT'liler olarak bizler de olmak istiyoruz. Bizi bizden dinleyin.
Bakan Vedat Bilgin kabine toplantısının ardından EYT ile ilgili sorulara cevap verdi. Çalışmanın yıl sonuna kadar tamamlanacağını açıkladı.
Bu yılın sonuna kadar bu yolda önümüzde olan bütün dosyaları çözeceğiz. O da önemli dosyalardan birisi.
EYT için farklı formüller gündemde. İlk formüle göre 1999 öncesi sigortalı olanlarda yaş şartı aranmayacak. Hemen emekli olabilecekler.
Yasanın çıkması itibarıyla emekli olabileceklerinin sayısı 300-350 bin civarında diye tahmin ediyoruz. Bugün yasa çıksa 97 girişli olanlar emekli olacak yıl sonuna kadar ama 98 ve 99 girişler olamayacak. Çünkü hizmet yılını, 25 yıllık hizmet yılını tamamlamadığı için onlar bekleyecekler. Hizmet yılını doldurduktan sonra da emekli olacaklar.
İkinci formül erkeklerin 9, kadınlarınsa 7 bin iş gününü doldurması. Bu şartları yerine getirenler de yaş şartı aranmayacak.
Aylık bağlama oranları da belirli oranlarda düştü. Zaten biz alt gelir grupları olarak aldığımız maaşlar düşük olduğu için emekli olduğumuzda da daha düşük emekli maaşı ücretleri almaya mahkum edileceğiz.
Üçüncü formül 50 yaş sınırı. Prim gün ve hizmet süresini tamamlayanların 50 yaşında emekli edilmesi gündemde.
Mezarda olunacak değil emeklilik. 50 yaşında olmaları daha mantıklı değil mi?
Kademeli maaş formülü de seçenekler arasında. Buna göre emeklilik yaşına kadar maaştan belli oranda kesinti yapılacak.
Çıkacak yasanın yeni bir mağduriyet yaşatmadan bizleri en iyi şekilde temsil etmesini istiyoruz.
Formüller üzerindeki çalışma Aralık ayına kadar tamamlanıp meclise sevk edilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.